Dante hemen oynuyoruz.
Ulan.
Devam et dedik. Çok bölüm atladık arkadaşlar.
Ulan bir beni dinle ya.
Dante hemen oyunu bilenler bilir yani, dövüş oyunu.
Ulan bak yapma böyle ha.
Çok iyi bir dövüş oyunu.
Bak kendine edin ha.
Renyo Kulesi'nin kralı.
Ulan. Dur hele, dur hele, dur, dur, dur.
Bana ne yok.
Bak ne ediysen kendine edin ya.
Sanırım Renyo Kulesi'nin
Yazık ha, yazık sana. Bileyim çok zor. Ama kimsenin bir suçu yok.
şunları da aldık.
Kaza ya, vardır suçum var.
Kazım benim suçum.
Bebe.
Benim suçum. Ben arka çıkamadım evlatlarıma. Ben koruyamadım onları.
Kelime ben hatırlıyorum sizi ben.
Göz ağrım gitti. Kazım değil, göz ağrım gitti. Kazım.
Lan oğlum bana bulaşın sonra hep böyle olur.
Onlar evlatlarımı düşürdü toprak kadar baba.
Ama ben yaşıyorum, ben karakteri oynamıştım, bir şey olmaz ya.
Allah.
Evet.
Kazım. Lütfen.
İnşallah can çıkar bundan da.
Şu içeridekileri gönder. Edepleriyle oturmuyorlar. Elimden bir kaza çıkacak. Lütfen.
Tamam, tamam, tamam. Sen hiç merak etme. Ben halledeceğim. Hadi. Sen iyi.
Canım yine de bir olsa da oldu arkadaşlar. Evet. Ömer şu an bu videoyu izliyorsa arkadaşlar kusura bakma Ömer. Sen karakterinle oynamak zorundayım. Kardeşim olan yani. Bu yeni silah sanırım. Oy bu çok iyi silah abi yanlış.
Gelin peşimden.
Galiba sanırım
Size dinleyeceklerimi buradaki acemi insanların yüreği kaldırmaz.
yeni gelmiş bu da. Bu be. Keriz daha nereye atıyor ya da bilmiyorum. Gel oğlum gel gel.
Başı göğe erdi mi senin efendim?
Ataklarla işte böyle adamı.
Paşanın görüşen eksildi. Muradın oldu mu?
Oo falan güzel.
Sana sordum oldu mu? Senin oğlun kes!
Hepsini aldık vallahi.
Ahlaksız rezil.
Hayır.
Ağlamaya bile hakkın yok. İnanmıyorum gözünün yaşına. Allah yukarıda.
Evet.
İnanmıyorum.
Ve
Ben daha iyi silah kullanırım oğlum sana. Nasıl silah kullanmalı noob?
pislikçe temizlemek istiyor öldü abin.
Kusura bakmayın arkadaşlar, ben de parkurda biraz noob'uşum.
Uçkurun elinde geze geze yok ettin gencecik çocuğu.
Yapmayın lütfen, benim bir suçum yok.
Sen utanmadan benim karşımda sesini nasıl çıkartırsın be?
Hoppa. Gelin bakalım. Feride ailesi ölmez. Bu savaş bitmez.
O gözlerinin bana bakabilmesi bile günah.
Yani Feride ailesinden sayılırım.
Hadi onu anladım. Ya sen hiç mi için sızlamıyor?
Baba arkadaşlar.
Ha? Hiç mi suçlamıyorsun kendini?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu nasıl vicdan? Bu nasıl gurursuzluktur ha? Dede, yeter. Merak etme, yetti. Yukarıdaki dedi ki, siz uslanmadınız demek.
Evet arkadaşlar.
Ama ben size yapacağımı bilirim. Buna rağmen sen hiçbir şey olmamış gibi arlanmadan, uslanmadan hala bu kızın yanındasın.
Komünist işte böyle böyle.
Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun ben size! Abin yok artık. Ferit. Ama bilesin ki seni bu kızın yanında gördüğüm sürece
Yanlışlıkla düştüm.
bir deden de yok. Yok! Yıkılın karşımdan! Halis Ağa.
Hayır. Çok zor arkadaşlar.
Sakin. Aman Sakın müdafaa edeyim deme, kalplerimiz kırılmasın Necip Usta.
Canlıya parkuru en kolay parkuru gibi hiç gözükmüyor. Çok silahım var arada. Silah alacağım.
Aile içi meselelerde ben dar olmasını bilirim de sen daha sakin ol.
Diyeceğim de vazgeçtim. Bir tane de bundan aradım arkadaşlar olsun ama.
Kendin için. Herkes perişanken sana mülayimlik yakışır Halis Ağa.
Hoppa. Evet arkadaşlar.
Gerçi en iyisini yine de sen bil.
Hoppa.
Yok et şunları gözümün önünden Latif. Gölgelerini bile görmek istemiyorum.
Adam olun.
Latif,
Dedenin gücü böyledir.
evdeki hanımlara teşekkür et. Ya da İfakatla konuş, o teşekkür etsin.
Evet. Gelin bakalım. Hepiniz gelin.
Geldiler buraya kadar sağ olsunlar, üstlerine düşen vazifeyi yaptılar, Allah razı olsun.
Yeter.
Ama bizim artık ailemizle bir arada olma zamanımızdır.
Oğlum ben de şimdi.
Ferit, odana git derhal.
Duramadım ben.
Çıkmayacaksın oradan. Ne bakıyorsun öyle, sağır mısın?
Evet.
Odana dedim.
Adam olsun hepsi de.
Şaşırıyorum oğlum ben. Ben de işte böyle işini bitiriyorum. Evet arkadaşlar, hop şuraya zıpladım, şuradan da. Bir dünya varmış. Bari son bir tur oynayıp bırakayım arkadaşlar ama başka bölümünü. O ödül vermiş arkadaşlar. Uy. Benim karakterimden olsun bari. Ben daha karakterine bayılıyorum çünkü. Bu bölümü de oynayalım bırakalım sonra. Ne dersiniz? Evet. Ben de kesin kral diyorum.
Çok şükür.
Bir girişte bir şey böyle bitiririm ben.
Bardak çay. Bardakta demlenen çay.
Bir sen içmeye mi bakıyorsun?
Eskiden de o. Yok efendim dizinin dibinde olsun da, evin yanında olsun da. Okul dediğin eğitim kadrosu demek.
Oh hey hey hey.
Sınav kazandıracak, sınav. Var mı öyle bir yer? Var. İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi. E neresi? Burası.
Ankara'da en iyisini hak eden öğrencilerin olduğu yerde ODTÜ'lüler Eğitim Kurumlarındayız.
Evet.
ODTÜ'lüler Eğitim, lütfen tekrar deneyinizden uzak, tebrikler kazandığınıza yakın seçim.
Hoppa. Ba. Eren ailesi ölmez. Benim gerçek adım Mustafa. Şaka adım Eren.
Thunderbird geri döndü ve daha güçlü.
Benim gerçek adım Muhammed.
Ninjalar da öyle.
Eren Taşçı.
Gelsin kaos.
Hoppa.
Ninja kaostan korkmaz. Yeni Lego Ninjago setleri. Her set ayrı satılır.
Benim dövüş hareketim işte şöyle.
İyisin. Ayaktasın Halis Ağa.
Ne olur verdik.
Aklımız hep sende kaldı.
Neyse. Of var mı ulan bana yan bakan?
Allah razı olsun hepinizden. Kiminiz işini gücünü bıraktı bir kenara.
Böyle dünya varmış valla.
Kiminiz dargınlığını, kırgınlığını bırakıp torunumun cenazesine geldi. Allah bu cümleyi önce evladım için kurdurdu.
Eşim ve torunum için.
Evet.
Bu yaşta böyle bir acı hangi yüreğe düşse zor elbet. Aranızda olamadıysak acımızın büyüklüğündendir, hoş görün. Aynı şekilde bu büyük acıyı ailecek yaşayabilmemiz
Hoppa. Hoppa.
yaralarımıza merhem sürebilmemiz için de
Hadi bir adam olun Artık.
hoş görün bizi. Orhan.
Uy, az önce hareketi biliyordum ben. Hoppa, dövüş oyunu.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Uy, bana çok iyi bir silah sıktı. Mermilerimi boş yere harcamayayım bari. Abi topla topla topla. Ben parkur prosu Muhammed. Nasıl arkadaşlar, iyi mi parkurlu?
Tekrar başınız sağ olsun. Sağ ol. Sağ olasın Saffet abi.
Hoppa. Hoppa. Evet arkadaşlar. Hoppa. Dayak atarlar size böyle. Olun adam yeter artık. Değil mi, yerde para kaldı mı falan filan işte. Hı hı. Hadi tamam. Uy, atlayamadım.
Telefon kaldı.
Hoppa.
Bu elbise nereye koşuyor?
Arkadaşlar, pro muyum? Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa.
Bebe.
Tamam. Ben olmasam ben ölürüm çünkü. Annem, babam demez ne yapar?
Uy niyet aldım şuradan.
Sen hepimiz için, herkes için daha çok yaşayacaksın.
Beni döveceksin ha. Mesela beni döveceksin ha.
Tamam mı?
Bebe bak lan.
Tamam mı?
Efendim anne.
Ağla. Hep senin ellerin.
Hı.
İstediğin kadar ağla, tamam mı?
Arkadaşlar biraz az çabuk, kusura bakmayın.
Şimdi söz ver bana.
Hayır.
Eskisinden de daha çok yaşayacaksın.
Ben neden makarnayı az kızartıyorum biliyor
Hep tutkulu ol.
Evet arkadaşlar.
musun? Makarnayı pişirdikten sonra salça tadı tatlı tatlı geliyor böyle ağza.
Hiçbir zaman bırakma.
O tada bayılıyorum.
Tamam mı?
Bak hepsini masanın üstüne koy.
Bırakmadığın sürece ben bayılacağım.
Ondan sonra yemeklerini de ocağa koy. Yavaş yavaş onları da ısıt.
Sinirli bir adamım oğlum ben.
Koyacağın tabakları düşün. Hepsini planla yap.
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Şunu da alalım şuradan. Hemen
Tamam.
sanırım ben lan tamamen. Hoppa. Canını götürdük adamın da. Bizim canımız çok gitti. Tekte geçtik ama niye tekte geçemedik? Can bir de silah.
Patatese birazcık su koyayım mı sence?
Ha?
Evet arkadaşlar.
Patatese.
Yok yok.
Patatese çok az su koyayım yoksa yanar.
Yok yok. O güzelce karıştır ya.
Evet arkadaşlar.
Altı kısık bir şekilde yer.
Zaten sanki sınırsız paramız var. Bir tane şarkı var, şeytan diyor. Kalk şimdi. Neyse boş verin o şarkıyı siz. Gel gel gel. Adam ol köpek kardeş.
Suna,
Anne.
nasılsınız, iyi misiniz?
Evet arkadaşlar.
Aynı. Telefon var ya babamda.
Sizin beraber kaçtığınızı anlamadı herhalde, değil mi?
Ha, yok yok.
Hoppa.
Ferit kaçırırken sen yardım ettin. Kütüphanede verdim.
Burada büyük meydan savaşı oluyor.
Zaten niye? Kurtarsın ki?
Abi sen emniyette Vallahi yanlış anladın.
Önemli değil Suna.
Hayır. Tamam olsun.
Dark Lord 38. Sana arkadaş dedik. Sen bir sırtımızdan vurdun.
Biraz da silahlarımı kullanayım ya.
Oyun nasıl geçerse geçsin. İstikbal'den çok konuşulacak hediye festivali. İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutarlardaki alışverişinize iPhone telefon, Arçelik 4K 65 inç televizyon veya Arçelik 9 kilogram kurutma makinesinden biri hediye.
Hemen gençler. Parkur Pro'su Eren Muhammed geldi. Hoppa.
Ya da isterseniz anında %10 indirim. Telefonundaki bu gizli özelliği hala bilmiyor olabilirsin. Eğer eski telefonun hiçbir şey yapmadan bir köşede öylece duruyorsa kolay satış özelliğiyle onu hiç yorulmadan iyi fiyata satabilirsin.
Oo.
Bu özelliği aktive etmek için tek yapman gereken Yepi.com.tr'ye girmek. Hemen Yepi.com.tr'ye gir, telefonunu zahmetsizce nakde çevir.
Adam ol işte böyle.
Ellerini tutuyorum. Gözünün içine bakabiliyorum ya. Vallahi o bana yeter.
Sana yumruk var.
Ne zaman geleceksin abi?
Adamım oğlum ben. Senin gibi 5 kuruşluk hıyar değilim ben. Ama olsun.
Yarın bırakmayalım birbirimizi Suna.
Abidin.
Bırakmam.
Düşmem arkadaşlar.
Suna ben bırakmam. Suna ben bu tuttuğum eli bırakmam. Sonunda ölüm de olsa bırakmam.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Tamam olmaz. Yok olacak Emre.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Zaten Fuat da
Hepinizi çok seviyorum ve görüşmek üzere arkadaşlar.
yani insanlar perişan.
Ve hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.
Haklısın. Özür dilerim ben.